Anlayamadık.
Şimdi ölünce cenazesini, namazını kim kılacak cenaze namazını?
Cenaze namazını kim kılacak Seyhan'ın?
Kadınlar tarafından mı erkekler tarafından mı?
Erkekler mi kadınlar mı? Bence Seyhan'ın cenaze namazına kimse gitmeyecek.
Ortadan. Yok yok, hoca kılacak ya şimdi.
Hocaya da söyleyeceğim, parasını neyse verelim gitmesin Seyhan'ın cenaze namazına. Türk Hava Yolları'na bile itibar suikasti yapıyorsun Seyhan Soylu. Evindeki iki koltuğun birine el koyacağım. Türk Hava Yolları Genel Müdürü'yle görüşüyorum. Hostesleri koyup Türk Hava Yolları'na bile erkekleri tahrik ediyorsun yazdığın için itibar suikastından sana dava açacağım. Adalet Bakanı'na hırsız dediğin için Adalet Bakanlığı'na binlerce mesaj attıracağım. Sen bu ülkedeki insanları ifşa ettiğin için, sen Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanımıza ait logoyu kullanıp WhatsApp'ında kullanıp evine logo yaptığın için, ulan normal bir şahsın logosunu kullanmak suç. Sen Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı'na ait logoyu nasıl kullanırsın WhatsApp'ında, sanki Tayyip Erdoğan'ın WhatsApp'ı gibi. Sen Adalet Bakanı'na hırsız dediğin için, sen Devlet Bey'in eline tesbih verip makara kikiri yaptığın için seni Türkiye'deki tüm mercilere şikayet edeceğim. Senin daha şantaj videoların, küçük çocuklara cinsel nitelikli videoların, eşcinselliği özendirme videoların Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na gitti. Bak senle var ya oynayacağım, böyle parmağımla oynayacağım Seyhan Soylu. Bak böyle parmağımın ucunu alacağım, pardon ablalar var. Ablalar seni parmağımla oynatacağım. Al satarım, bal satarım.
Önceden kaçmıştı Seyhan Soylu, biliyorsun değil mi?
Nereye?
Türkiye'yi terk etmişti ya bu kadın.
Şimdi yine terk edecek.
Kadın pardon, özür dilerim ya. Kadın mı değil mi bilmiyorum.
Kadın evet. Abla, abla.
Orta halli.
Evet, evet. Arkadaşlar Seyhan Soylu dün polis alacaktı. Kaçmak zorunda kaldı.
Al işte.
Ama nereye kaçarsan kaç Seyhan. Biz senin arkandayız. Papuçlu söz neydi oğlum o papuçlu? Seyhan'ın sözü neydi?
Seyhan pabucu yarım çıktı.
Ha. Oğlum Seyhan Soylu. Hani lan ne oldu oğlum? Dilan Polat'a, Murat Övünç'e yardırıyordun. Ha? Yardırıyordun, ne oldu hani?
Nefesini kestin adam.
Neredesin sen? Nefesin mi kesildi?
Adamın nefesi.
Nerede bu Ali Baba'nın çiftliğindekiler? Seyhan seni var ya tarihe gömeceğim. Seyhan Soylu bir video atmış bana. Fatih Yürek'i paylaşmış. 14 milyon etkileşim var. Seninle ters düştükten sonra etkileşimleri 70 katı düşmüş. Oğlum sana şimdi Instagram sayfası da kapanıyor ama onun haberi yok tabii ki.
Şeytan imana geldi bunların yüzünden. Vallahi.
Instagram'ın da kapanacak. O senin çakma 900 bin sayfalık var ya, 900 bin takipçim var ama benim 30 bin var. Benimki 1 milyon görülüyor. Seninki 50 bin görülüyor.
Ama onu fake.
Seni var ya bitireceğim, bitireceğim.
Onunkiler fake.
Seyhan papucu yarım. Ulan rüyalarıma giriyorsun ha Seyhan. Vallahi bir ara Güllü abla giriyordu. Son 4 gündür de sen giriyorsun. Ben bile inanacağım, aşık mıyım acaba Seyhan'a diyeceğim.
Ay Allah korusun.
Allah korusun, aman dur.
Şeytana taşla.
Seyhan, hacca gitmek yakışırken sen bizim anamıza sövdün. Biz senin anana sövmeyeceğiz ama seni son kalan ömrünün 10 yıllık kısmını, zaten 10 yıl yaşar mısın belli değil ama 10 yıllık ömrünü 60'ından sonra sana cezaevinde getireceğim. İnan buna.
Çıkacaksın. Ferdi beni bilmem ne yapsaydı da Ferdi'yi ağzıma almasaydı diyeceksin. Arkadaşlar bu arada hepinize teşekkür ediyorum. Hediye falan atmayın arkadaşlar. Hediye mediye istemiyorum. Hediye istemiyorum. Zaten attığınız hediyeleri de garibanlara, öğrencilere vesaire attım.
Deprem bölgesine gönder. Deprem bölgesine gönder.
Allah hepinizden razı olsun.
Şeytan imana geldi bunların yüzünden.
Acil konuşmak isteyen kim? Deniz. Deniz kim? Kimle?
Ben savcıyla görüştüm.
Ha?
Cumhuriyet Savcısıyla görüştüm ben. Ankara Cumhuriyet Savcısıyla başladım. Ankara.
Ya Avar Ali ya. Benimle uğraşacağını zannediyor. Ben ona ekranda kimle ne bağlantı?
Yemek yedik. Geçen hafta yemek yedik savcıyla.
Bu kayıt alıyor.
Ha pardon.
Doğru mu? Hayri ile karar verdim.
Evet. Seyhan Soylu hangi oyundaysa linç edin arkadaşlar. Seyhan Soylu'yu diskoya götüreceğim.
Şeyle evlendir onu.
Ha? Onu bizim köyün eşeğiyle evlendireceğim.
Hocayla evlendir. Yok ya.
Cübbeli Ahmet'e aşık oldu ağladı ya. Bizim köyde eşek var kara kaçan. Seyhan Soylu'yu evlendireceğim onunla.
Eşek bile almaz onu.
Aynen. Güzel kardeşim dertleşmek için falan aramayın. Acil şeyler için arayın lütfen. Gece 2 dertleşme zamanı değil.